Mahallemizin en büyük sıkıntısı İstanbul'dan başıboş köpeklerin e, mahallemize gelip özellikle çocukların okula gidiş geliş saatlerinde çocukların üzerine yürümesi, hatta birkaç kişiye de saldırmışlar. E, hafif yaralanmalar da oldu. Ki özellikle okulun oraya gittiğinizde gündüz vakitlerinde yirmi beş otuz tane köpek sadece lisenin ve ilk, ilköğretim okulunun ol-, olduğu bölgede var. Sitemizin içerisine de yemek için geldiklerinde öğrenciler toplu olarak gidiyor. Haliyle bu köpekler de toplu olarak öğrencilerin peşine koşuyorlar. Hayvan barınaklarımız var deniliyor ama icraatta bir şey görmüyoruz. Ee, en azından sahiplendirilme veya hayvan barınaklarının hepsinin toplanıp, e, köklü çözüm alacağını düşünüyorum. Yani özellikle, e, köpek, buraya gelen köpekler hep İstanbul bölgesinden geliyor. E, ortama alışmaları, ortama uyum sağlamaları, e, zaman alıyor. Bunlar da huysuzlaşmalarına neden oluyor. Lütfen İstanbul'dan bu tarafa köpek getirip bırakmasınlar.
Başıboş köpekler çok. Ee, bu köpeklerden dolayı çocuklar yalnız başına okula gidemiyorlar. E, bizler blok görevlisi olduğumuz için ister istemez bizden yardım istiyorlar. Biz de bu konuda yardımcı olmak isteriz. Ve yardımcı olduğum halde beni üç hafta önce üç tane köpek sal yani üç köpek saldırısına uğradım. Yere düştüm. Hani kurtulamadım. Gerçekten çok zor o an, çok zorlandım yani. Nasıl diyebilirim? Ee, yere düştüm. Elim yara gördü ve kolum halen üç haftadır ağrıyor. Bu konuda insanlar tek başına gidip gelemiyorlar. E, bu konuda e, bir çözümün bulunması şart burada. Başıboş köpeklerin e, yani burada olması buranın ahalisi için de iyi değildir. Mesela biz blok görevlileri olarak e, erken saatlerde çöpleri çöp bidonlarına götürüp boşaltmamız lazım. Bu da bizim görevimiz. O vakitlerde çöp e, konteynerları etrafında bir sürü köpek olur. Biz korkuyoruz yani çöplerimizi atamıyoruz. E, bu konuda da çok sıkıntılı. Kadınlar ve çocuklar şöyle bizden yardım istiyorlar yani. Kadınlar tek başına ya da çocuklar tek başına gidemiyorlar. Biz de yardımcı olmak zorundayız. Yani bir insani görevi yerine getirmek istiyoruz. E, bu konuda e, örneğin bana saldırıda bulundular. Yardımda bulunduğum için üç tane köpeğin saldırısında bulundum.